Sticker'ımızı böyle motosikletlerde gördüğüm zaman çok duygulanıyorum.
Evet, bu bölgede bir festival nasıl oluyor ona da bir bakmış oluruz.
Evet. Ya ne varsa yedi arkadaş, böyle bir şey olamaz ya.
Biz orada tanıştık.
İlk orada tanıştık.
Ve Quick Roots'un temelini Reyhanlı'da attık.
Aynen.
Kendine ait standı var.
Rotayı yapıyoruz. Rota diyor ki 6 saatte oradasınız. En az 10 saat sürüyor bizim rotamız.
Ya da 3 gün.
Hatay'ın Arsuz ilçesinden herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi seriyi takip ediyorsanız çok güzel yollardan Hatay'a kadar ulaştık. Hatay'a gelme sebebimiz o acılı günlerden sonra yapılan Hatay Motofest için Hatay'a ulaştık. Şimdi festival alanına gidiyoruz. Burada size Hatay'ın nasıl küllerinden doğduğunun bir göstergesi olacak Hatay Motofest'te. Biliyorsunuz depremin ardından 2 yıl geçti ve 2 yıldır insanlar hayata geri dönmeye çalışıyorlar. Çok büyük bir badire atlattılar. Hepimiz atlattık. Tüm Türkiye atlattı. Kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlarına sabırlar diliyoruz. Bu süreçten sonra da tekrar tekrar toparlanma süreci başladı. Hataylı motosiklet kullanıcıları da çok aktiflerdi tüm o süreçte. Şimdi Hatay Motofest düzenlendi ve biz de Hatay Motofest'e destek olmak için geldik. Körfez Motosiklet Derneği'nin düzenlediği Hatay Motofest'in yapıldığı alana, Arsuz Karaağaç plajına gidiyoruz şimdi. Burada festival nasıl geçiyor, neler yapılıyor onları da size göstermeye çalışacağız. Güzel bir video olacak. Siz de videoların devamının gelmesini istiyorsanız her zaman söylediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarla bize destek olmayı unutmayın. Polis bile kask takmıyorsa <laughs> yanımızdan geçen polisi gördünüz. Çok sıcak bu arada arkadaşlar. 32 derece göstermesine rağmen dün burada durduğumuz yerde şıpır şıpır terledik. Öyle bir nem var. Hatta Emre Başkan'la da konuştuk. Bence Hatay Motofest'in tarihi seneye Ekim ayı gibi olmalı. İnsanlar rahat etsinler ama tabii onların da sebepleri varmış. O sebepten bu tarihe koymak zorunda kalmışlar. Olsun. Terlesek de onlara destek olmak için buradayız. Çok önemi yok.
Hatay Arsuz Karaağaç plajında, Karaağaç Halk plajında yapılıyor festival. Biz de alana geldik. Bugün yoğun bir gün, cumartesi günü festivalin de en kalabalık günü olacak. Çevre bölgeden çok motosiklet kullanıcısı burada. Onlar da Hatay Motofest'e tabii ki destek veriyorlar. Evet, motosikletlerin giriş alanı hemen şurası. Bugün hafta sonu olduğu için de plajı da halk kullanıyor. Tabii motorcular da kullanıyor ama o yüzden daha da bir kalabalık var. Selam. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Tamam. Evet. Çadır alanları dolmuş. Saat 5'ten sonra alan gölge olmaya başlıyor ve insanlar da rahatlıyor. Ama 5'e kadar herkes denizde vakit geçiyor çünkü gerçekten sıcak. Hatay sıcak. Bölge sıcak yani. Böyle çok sıcak değil ama nem var. <laughs> Evet, işte burası konser alanı. Biz buraya sizi burasını size detaylıca göstereceğiz ama şimdilik önce motosikletimizi park edelim. Bugün söyleşimiz de var. Dostlarla beraber güzel söyleşiler de yapacağız. Standımızda motosikletimizi koyacağız. Selam. Hatay Motofest'in festival alanından selamlar arkadaşlar.
Selamlar.
Neredeyiz? Hatay'ın Arsuz ilçesinin Karaağaç Halk plajındayız.
Halk plajı, evet.
Konuşamadım bir türlü.
<laughs> Karaağaç Halk plajındayız.
Evet. Bildiğiniz gibi çok güzel yollardan buraya geldik. Şimdi festivalin etkinliklerini ve festival alanını biraz size göstermeye çalışacağız.
Evet, geleneği bozmayalım. Alanı bir gezdirelim. Koşullar neler? Neler yapıyorlar? Hangi yarışmalar var? Nasıl eğleniyoruz?
Evet, bu bölgede bir festival nasıl oluyor ona da bir bakmış oluruz.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla şöyle, şimdi içeride size de göstereceğiz. Bölge motosiklet kullanıcılarının büyük yoğunluğu ve çoğunluğu burada.
Çoğunluğu burada.
Sadece Hatay'dan değil, çevre illerden de birçok motosiklet kullanıcısı burada. Şimdi içeri girelim. İçeri girdiğimiz andan itibaren yol ikiye ayrılacak. Önce plaj tarafına, sonra etkinlik alanına geçelim.
Tamam, hadi beraber gezelim.
Kolay gelsin gençler.
Kolay gelsin.
Festival alanının giriş bölgesi değil mi burası? Kayıt bölgesi aslında. Ama burada farklı bir şey yapıyorsunuz. Kaydı elle değil, QR koduyla yapıyoruz.
Doğru.
QR koduyla yapıyoruz. Ne başka bir giriş bedeli vesaire bir şey var mı?
Hayır, herhangi ücretsiz girişimiz.
Tamam.
Sadece motosiklet kulüp ve derneklerine olan kişileri alıyoruz.
İçeri.
Harika, harika.
İçeriye.
Evet, yabancı kişileri almıyoruz.
Süper. Çekilişler olacak.
Evet.
Bu akşam büyük çekiliş var.
İnşallah saat 11'de.
Tamam. Çekiliş biletimiz ne kadar?
100 lira.
100 lira çekiliş biletimiz var.
İçinde motorumuz var, bisikletimiz var, kaskımız var, yağımız var.
Oo, var oğlu var.
Evet, çok hediye var.
Neler istiyorsanız.
Çok hediye var.
65 farklı ürün var.
Evet.
Çok.
65 farklı ürünle 100 liralık bilet alıyorsunuz. Hem kulübe destek olmuş oluyorsunuz hem de hediye kazanma şansı yakalıyorsunuz ama ben olsam hediye kazanma şansını geriye bırakır, önce kulübe destek olmayı düşünürdüm. Hadi gidelim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Plaj tarafına gidiyoruz şimdi. Alanın plaj tarafı. Bu taraf biraz daha esiyordu laf aramızda. Uç taraf biraz daha sıcak değil mi?
Evet, plaj tarafına gelirken sağ tarafta burası bir belediyenin tesisi olduğu için güzel bir gazino var. Burada çay, çorba, her şey alabiliyorsunuz.
Bu arada tabii günün en yoğun saatleri olduğu için hala girişler devam ediyor yoğun bir şekilde.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Şimdi bu tarafta çadır kuranlar biraz şanslı bence. Burası denizden dolayı güzeliz.
Evet, püfür püfür esiyor. Çok güzel.
Bu tarafta tekel büfemiz, kafeteryamız, işte deniz ürünleri satan, malzemeleri satan bir dükkanımız da var.
Evet. Ya aslında ihtiyaç olan her şeye alan içerisinde ulaşabiliyoruz.
Aynen.
Gayet güzel organize edilmiş bu anlamda. Tesis de bence bu konuda yeterliydi.
Şöyle yapalım. Biraz şimdi plaja doğru inelim.
Tamam.
Sonra bir ufak çadırların arasına girelim. Bakalım kimler var. Bir onlara bakalım. Ondan sonra da etkinlik alanına doğru geçelim.
Hadi gel.
Hadi gel.
Etkinlik alanında çocukları da düşünmüşler. Çok güzel oyuncaklar, kaydıraklar var. Çünkü gördüğümüz kadarıyla çocuklu aileler inanılmaz ilgi göstermiş buraya. Tabii alanın bence bu şekilde oluşu da bunda etkili oldu.
Tabii tabii. Bugün bir de hafta sonu olduğu için şey de var. Biraz böyle plaja gelmek isteyenlerin de bölgesi olmuş bu tarafı. Bugün deniz çok dalgalı.
Evet.
Dalgalı olunca da denizi tehlikesinden dolayı kapatıyorlar. Plajı bugün kullanamıyor insanlar.
Evet. Evet ama epey dalgalı. Bence bu emniyet gayet güzel yani.
Geleceğiz şimdi. Adıyaman burada. Vallahi gördüm, Malatya burada.
Malatya burada. Hatay zaten burada.
Maraş burada. Evet, burası çok rüzgarlı. Burada belki mikrofon bozulabilir.
Evet, ses.
Ses bozulabilir. Sizi burada çok tutmayalım.
Ses değil, ben de bozuldum şu an. <laughs> Şu an bakamıyorum güneşten.
Biraz plajı da gösteririz size. Birazdan drone kaldıracağım ben. Bu alanı göstermeye çalışacağım. Şöyle biraz alanların içerisine girelim. Nerede ne var ona bakalım.
Bakalım.
Deniz tarafında artık çadır alanına doğru girelim bakalım. Şöyle bir arkada sesler geliyor. Büyük ihtimalle kendi içlerinde de eğleniyor insanlar. Akşam da etkinlikler başlayacak. Bugün 7'de bizim söyleşimiz var.
Bizim söyleşimiz var. Evet, çok güzel hediyeler vereceğiz yine. Quick Sigorta'dan, Otoline'dan ve Aksor'dan takipçilerimizle güzel bir söyleşi olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Güzel olacak. Çok böyle bizim Türkiye gezilerimizde Doğu bölgesinde özellikle samimi olduğumuz arkadaşları burada görmek çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Bayağıdır görüşemiyoruz.
Özellikle hani sizi gördük burada <laughs> gelmiyorsunuz diye kızıyorduk diyenler oldu. Bunu söyledikten bir gün sonra bizi Hatay'da görmeli tabii. Allah'ın takdiri ilahisi.
Çok güzel.
Buradan onlara selam olsun.
Aynen. Bölgenin Motorcuları bir araya gelmişler. Çok güzel olmuş.
Evet. Sağda solda göreceksiniz birazdan zaten görüntülerde izleyeceksiniz. Alanın bir bölümü komple dolu. Diğer tarafta da bayağı epey çadır var. Bu bölge gerçekten akmış buraya resmen diyebilirim.
Şurada motorcular bir şeyler yapıyorlar.
Evet, çok güzel sticker'ımızı böyle motosikletlerde gördüğüm zaman çok duygulanıyorum.
<laughs> Festival alanının kamp alanı, ikinci kamp alanı aynı zamanda da etkinlik alanı tarafındayız.
Evet, evet.
Şu anda halat çekme yarışmaları var. Daha sonra da çekilişler olacak, bizim söyleşimiz olacak falan filan. Bayağı etkinliklerle dolu olacak. Bugün bayağı bayağı kalabalık olmuş.
Epey kalabalık bugün. Yani dün gündüz de hani sıcaktan dolayı çok çıkan olmamıştı ama bugün hiç kimseyi etkilememiş gibi görünüyor.
Evet. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Aslında hava çok sıcak değil, 32 derece. Ama nem var abi, nem var.
%80, 88, 90, 95 gidiyor bir.
90, evet 90-95 nem gördük yani. Öyle bir durum vardı.
O yüzden durduğunuz yerde terliyorsunuz, durmamak lazım.
Şu makineye bakar mısın ya?
Çok güzel bir makine. Sen buna her gelip geçerken bakıyorsun.
Benim çocukluğumun makinesi bu. Bu çift kafa bilirsiniz, eskiler bilir. Çift kafa mobiletlerle çok gazlamıştım.
Ayak aşağıdan sallanır falan.
Evet.
Yaptın mı sen de onlardan?
Evet tabii ki.
Mümkünse. Başkan hazır mıyız?
Çok da temiz bakmış.
Yalnız öyle bir kral ki. Öyle bir kral ki kral yazıyor bak aşağıda. Kendine ait standı var. Kendine ait alanı var.
Evet.
Yani bakılmasında ne yapsın, yakışır.
Ama yakışır. Yakışır. Buna yakışır. Bak ben sana söyleyeyim mi? Bu videoyu izleyenlerin birçoğunun bu motorlarla şey vardır.
Bir anısı vardır değil mi?
Anısı vardır.
Kesinlikle, özellikle belli bir yaş grubunun.
%100 anısı vardır. Aşkım o taraf.
Şey, öyle mi gideceğiz?
İçeride oluyor.
Yani bu şey gibi ya, araçlarda 131 neyse motosiklette bu aynı şey değil mi?
Vallahi 124 değil mi? 124, 123.
124, 131. Hani herkesin bir ittirmişliği vardır ya 131.
Şöyle bir Aynen, şöyle bir gidelim. Arkadaşlar şu anda işte orada, şurada halat çekme yarışması var ve çok hırslılar yani.
Çok bir hırslı geçiyor galiba. Evet, çadırların arasında dolaşmaya devam ediyoruz. Çivilere <laughs> takılmadan.
Hadi gel. Şöyle şu tarafa gidelim bakalım. Çadırlar, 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 çadırlar. Burada da etkinlikler. Burada halat çekme yapılıyor sadece. Asıl şimdi konser alanına doğru gideceğiz. Kalabalık, güzel bir kalabalık oldu. Cumartesi günü çok iddialı halat çekme yarışmaları var.
Oo, yarışmayı zorlaştırmışlar. Hem de kumda çekiyorlar.
Kumda çekiyorlar. Toz duman da az önce biraz.
Evet. Eyvallah, bayağı çekişmeli geçecek gibi.
Haydi.
Ya şöyle standların olduğu bölgeye de gidelim biraz.
Haydi gidelim, standları gösterelim. Etkinlik alanında sahne nasıl? Yine bu etkinlikte de biliyorsunuz Quick Sigorta'nın ana sponsorluğunda gerçekleşen bir etkinlik burası. Quick Tırı, Quick Karavanı, Motosiklet, Quick Roots, bütün Quick ekibi neredeyse burada. Hatay'a çok güzel bir destek vermek istediğimiz için hep birlikte ekip olarak buraya geldik. Evet, hemen
Ahmet Bey'i yakalayabilir miyiz? Konuşabilir miyiz orada?
bence yakalarız.
Hadi sen.
Gel. Çaktırmadan yaklaşayım şöyle.
Mahir Holding.
Avına yaklaşan.
Mahir Holding. Sigortalar Grubu Başkanı Ahmet.
Önemli bir şey konuşuyor olabilirler mi?
Bence biz dalabiliriz içeriye.
Dalabiliriz. Bence de o samimiyetimiz var.
Senin logonla bir tasarım.
Şöyle girdim hemen, balla bölüyorum. Abi nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor muhabbet?
Gayet iyi. Vallahi biliyorsun bölge insanı öyle. Yalnız bırakmıyorlar. Hani neredeyse 11-12 ilden acentelerimiz bugün bizimle beraber.
Valla senin de ama yüzün ayrı bir gülüyor.
Hatay başta olmak üzere. Tabii. Biliyorsun ben burada bölge müdürlüğü de yaptım 93-94 yılında.
Evet.
Bu bölgenin benim için ayrı bir önemi var. Ayrı bir yeri var. Dolayısıyla bizi burada yalnız bırakmadıkları için acenteler ayrıca gurur duyuyorum.
Evet, ayrı bir gurur.
<laughs> Demek ki zamanında diyorum iyi işler yapmışız ki böyle.
Evet, ayrı ayrı, kesinlikle öyle.
<laughs> Evet, evet.
Abi şimdi aramızda arkadaşlarla konuşuyorduk. Quick diyorlar, bakıyorlar araba burada, tır burada. <laughs> Efendime söyleyeyim, karavanımız burada, acentelerimiz burada.
Acenteler burada.
Ma aile neredeyse buradayız.
Evet, evet.
Bazıları gelemedi tabii.
Hem de çoluk çocuk gördüğünüz gibi.
Evet, evet, kesinlikle.
7'den 77'ye buradayız.
Diyorlar ki abi bu işin sonu nereye gidecek?
Valla biz biliyorsun uzun zamandır konuşuyoruz. Acentelerle birlikte bir ekosistem oluşturuyoruz. Finansal markete dönüştürüyoruz. Artık son lisanslarımızı da aldık, son ruhsatlarımızı da aldık. QPay ile birlikte, Quick Hayat'la birlikte ve bundan sonra artık bu kurduğumuz ekosistemde acentelerimizle birlikte gerçek finansal hizmeti, gerçek sigortacılık hizmetini sahada biliyorsun 81 ilde 972 ilçede acentelerimizle birlikte faaliyet gösteriyoruz. Hep birlikte neler yapacağımızı bundan sonra daha çok göstereceğiz.
Evet, daha çok göreceksiniz bizi.
Ama sadece bununla bitmiyor. Motosiklet kullanıcılarına da sürprizler geliyor. Bizim Quick Finance'la beraber kredilerimiz, değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir sürü yeni haberler duyuracağız motorculara.
Evet, şimdi Evet, bir takım kampanyaları da başlatmak zamanı geldi. Demin işte Burçin oradan Q-Car'la ilgili kampanyaları acentelerle konuşuyordu. Sen oradan işte motosikletle ilgili kampanyalar diyorsun vesaire. Hem motosiklet tarafında hem otomobil tarafında da çok iyi bir takım kampanyaları ortaya koyacağız. Bunun da herhalde müjdesini kısa bir süre içerisinde veriyor olacağız. Levent Bilici nerede abi? Onun bir sloganı var. Levent Bilici, sloganı patlat.
Sloganı sizden istiyoruz abi.
Sloganımız Quick candır can, gerisi heyecan.
<laughs>
Bir ilave yapabilir miyim Sayın Başkanım?
Yap.
Quick candır, Kobrus heyecandır. <laughs> Kobrus'u onur ederim. Onun da acentesiyiz çünkü. O da bizim bir parçamız.
Harikasınız.
Gene kıyamadı.
Hepiniz harikasınız.
Muhabbetiniz bol olsun. Görüşmek üzere.
Evet, sağ olun.
Bu arada bu kadar acente geldi. Az önce fark ettin mi? Ben 5 tane saydım. 5 tepsi Hatay tepsisi miydi o?
Karar verin.
Neydi o?
Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı.
Sayın Başkanım, ben sizi daha önce davet...
Acenteler çok olunca 5 tepsi yetmedi değil mi?
Ama özel değil mi? Sen öğrenene kadar.
Öğrendik, öğrendik abi.
Öğrenene kadar gitti abi orada bir şeyler.
Abi ben eski milli handbolcuyum hemen.
Öğrendin değil mi? Tamam.
Bileklerden.
Handbolculuk işe yaradı diyorsun.
Evet, işe yaradı vallahi.
Ya, duyguyla Özgür öğrenene kadar aç
<laughs> Evet, eski, evet. Öyle mi?
Evet, biz aç kaldık abi.
kaldılar.
Biz Manchester'lı. Biz Manchester'lı. Biz Manchester'lı.
Bunlar çatal bıçak sorarken biz götürdük abi.
Bir şey daha söyleyeyim.
<laughs>
Reyhanlı'nın meşhur tuza tavuğu var. Oraya da sizi davet ediyorum. Yani gelin. Dün akşam ben Sayın Başkanım Ahmet Bey'i aradım. Dedim buyurun gelin Reyhanlı'ya. Size tuza tavuk ikram edelim dedi. Program çok yoğun ama hepiniz davetlisiniz. Gelirseniz beklerim.
Çok teşekkürler.
Tuza tavuk da çok güzel yani.
Biz Ahmet Bey'le benzer bir yerde tanıştık.
Biz nerede tanıştık biliyor musun?
Söyleyin.
Söyle, sen söyle.
Reyhan'da mı?
Aynen öyle.
Gerçekten mi?
Evet.
Evet.
Aman Allah.
Bak,
Tamam. Bir artımız daha oldu o zaman.
hatırlıyor musun? Ben Kütahya'dan çıktım. Zeytin Dalı operasyonu zamanında Kütahya'dan çıktım arabayla.
Zeytin Dalı Operasyonu, evet.
Reyhanlı'ya geldim.
Doğrudur.
Acentelerimize moral vermek için, destek vermek için.
Aynen.
Aynı şeyi, tamam mı, Balıkesir'den çıkıp işte Reyhanlı'ya motosikletleriyle gelen Özgürlerle, Dilek'le biz orada tanıştık.
Sağ olun. Evet. Ne güzel o zaman.
İlk orada tanıştık.
Ve Quick Rus'un temelini Reyhanlı'da attık.
Aynen 7 sene önce Quick Sigorta ile beraber 7 senedir Quick Rus'ta o yüzden devam ediyor.
Oo, süper. Devam ediyoruz.
Yani ikimizin de tuzla tavuk alacağı var.
Evet.
Bunu buraya
<laughs>
Ne zaman isterseniz.
bağlamak süper oldu abi.
Harika. Tamam abi. Biz sözü aldık abi. Geliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Afiyetler olsun. İyi sohbetler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, festival alanını dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi alanın can alıcı noktalarından bir tanesindeyiz. Çünkü olmazsa olmazı sahne bölümü.
Evet, şimdi burasını boş görüyorsunuz. Böyle düşünmeyin. Akşam buralarda böyle 8-10 tane daireler oluşup halaylar çekiliyor vesaire.
Boldu. Evet.
Akşam konserlerimiz oluyor. Nefis nefis etkinlikler oluyor.
Çok güzel görüntüler sergileniyor. Çok güzel oluyor yani.
Aynen öyle. Standlarımız Putoline burada, Aksor burada. Tabii ki Quick Sigorta burada. Tırıyla, sahnesiyle burada. Çünkü festivalinde isim sponsoru ve ana sponsoruyuz.
Aynen.
Onun dışında tabii yiyecek içecek Hatay'a özgü yiyecek içecekler var. Çok dileğim şey yapmasa da bu.
Ben etobur olmadığım için
Özellikle mumbar gibi ürünler Dilek'in çok sevdiği ürünler olmasa da Ama benim için ben bir etoburum.
dikkatimi çekmedi. <laughs>
Neredeyse hepsini denedim diyebilirim.
Ya ne varsa yedi arkadaş, böyle bir şey olamaz ya. Bana günde sürüşlerde günde bir öğünle gün geçirten adam şurada ne bulursa yedi arkadaş ya.
Aynen öyle. Ama hazır Hatay'a gelmişiz, yakalamışız bu kadar lezzetli ürünü.
He, bana da arkadan kahve gönderiyor yalnız.
Yemeyek. Yemeyek mi? Yemeyek.
Yiyek tamam.
Yemeyek.
Evet, sen elendin.
Miraç başlarken kazandın lan, başlarken kazandın be.
Sen de elendin.
Hadi bir tokalaşın bakayım şöyle. Aferin size be.
Şu alanı boşaltabilir miyiz?
Aynen.
Evet. Evet, çok güzel. Çekişmeli geçiyor, çekişmeli. Evet, tuttu.
Bravo.
Geç geç geç, devam et.
Bravo, bravo, bravo.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Teşekkür ederim. Siz kendinizi görmüyorsunuz. Asıl siz çok güzelsiniz şu an. Ben sizi alkışlarım. O kadar güzel yollardan geçtik ki 15 derecelerde, 2000 rakımlardan aşağılara böyle orman yollarında. Anket açtım da orayı bu bölgedeki insanların %68'i bilmiyormuş mesela.
Avcı şunu sordu. Motosiklet hayatına nasıl başladınız? Bunun bir hikayesi vardır dedi. Benim tarafımdan şöyle söyleyeyim. Ben yaklaşık 25-26 yıldır motosiklete biniyorum. Daha 26-27 yıldır biniyorum motosiklete. İlk motosiklet, babam benim çok karşıydı motosiklete. İlk motosikletimi Peugeot'ların SPX'leri vardır. Bilir, eskiler bilir. SPX motosikleti babamdan gizli satın alarak bir eskilerde şey vardı. Bir para verirdiniz, bir tur attırırlardı size meydanda, hatırlıyor musun? Bir tur attırırlardı. Öyle bir abimiz vardı. Ben motoru satın alıp ona vermiştim, benim olduğunu bilmesinler diye. Gidip arada bir tur atıyordum. Babam da sorarsa ya parasını verip tur atıyorum diyordum. Öyle başlamıştı benim hikayem ama biz ara yolları çok seviyoruz. Özellikle geçitli yolları çok seviyoruz. Yolun asfalt mı toprak mı olduğuna çok bakmıyoruz. Şimdi çok eski zaman, yani eski dönemden beri motorcu olduğumuz için bir çok eğitim aldık. İşte her tarz motorun eğitimini aldık filan. Bu arada ben motosiklet eğitmenliği de aldım. İleri ve güvenli sürüş eğitmeniyim aynı zamanda. Eğer zaten biz sürekli direkle gezdiğim için Bir konaklayacağımız ya da çadır atacağımız yerdeki Dilek'in rahatlığını bir düşünüyoruz. Düşünüyorum yani planı yaparken. İki, daha önce görmediğimiz bir yol ve görmediğimiz bir yer olsun diye çok çok inceliyorum. Üç, eğer bir şey olursa, yolda bir arıza vesaire olursa yakınlarda ulaşabileceğim kim var diye mutlaka bakıyorum. Hani bir arıza vesaire durumunda Ceyhan Motosiklet Kulübü bana yetişebilir mi? İşte Tokat Motosiklet Kulübü bana yetişebilir mi orada diye dikkat ediyorum buna. Ama özellikle seçtiğim şey şu: keyif alacağımız bir rota olsun, yolda çeşme olsun, manzarası olsun, duralım. Hemen 3 saatte gitmek zorunda değiliz, 5 saatte gidelim ama biz hiç zaten rota bize mesela rotayı yapıyoruz, rota diyor ki 6 saatte oradasınız. En az 10 saat sürüyor bizim rotamız.
Ya da 3 gün.
Ya da 3 gün sürüyor yani. Orada mesela işte Tokat görüyor, diyor ki geçemezsin buradan. İkinci soru. Yine Putoline'dan sorayım. Güzel günlerde kullan. Tüyo vermiş. Üçüncüyü de verdik mi? Tamam. Güzel günlerde kullan. Hindistan'da üretiliyor arkadaşlar. İtalyan.
Teşekkürler. Tamam. Tekrar alıyorum.
Tekrar çekiyoruz.
Künefe değil.
Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene giremedim abi. Gökyüzü masmavi, yıldızlardayım, bu yıldızlardayım.
Çıkma üşürsün, delilo delilo hayrane. Güzellikte meşhursun, delilo delilo kurbane. Ah leli leli leli, ah leli leli leli.
İhtiyara varıp da sakallıya.
Evet arkadaşlar, Hatay Motofest'i bitirdik. Şimdi çok uzun bir yola çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz?
1400 kilometre yol gidilir mi arkadaş?
Evet, buradan Edirne'ye dönüyoruz. Hatay'dan Edirne'ye 1400 kilometre yolumuz var ve yola başlıyoruz. Edirne'de 1. Quick Sigorta Batıkale Motofest için yola çıkmış olacağız. İnşallah herkesle orada buluşuruz. Dediğim gibi uzun bir yol var. Biraz yani çarşamba günü orada olmamız gerektiği için biraz yapıştıra yapıştıra gideceğiz. Oh, hava çok sıcak. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak.
Neyse konuşmuyorum artık, gidelim.
Hadi gidelim. Gidem hadi. Hatay'da biliyorsunuz, Hatay'a gelirken çok fazla çadır kurmuştuk. Hatay'da otelde kaldık. Biraz da dinlenmiş olduk. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Hatay gerçekten nem oranı çok yüksekti. %90'larda nem vardı. O hava 32 derece gözükmesine rağmen yandık, piştik, kül olduk yani. Zaten o nemden dolayı da etkinlikleri 5'ten sonra yaptılar hep. Haklı olarak. Bence çok da iyi yaptılar. Aksi halde pişerdi herkes. Evet, dediğim gibi artık Hatay'dan yola çıkıyoruz.
Yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Biz yola devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.